Tada! Sonunda çekime hazırız. Bugün iki bin yirmi sonbahar trendleri videosu çekeceğiz. Turan'ın yeni aldığı ceketini çaldım ve hiç giymedi. Bak hala burada dolanıyor. <laughs> Azarı yedi anneden. <laughs> Yine bir gün Merve ile caddede gezerken. <laughs> Merve caddede açılan e, dövmeciye tam bir seneden beri kafayı takmıştı. <laughs> Bu ne? Bu nasıl bir pati? Bu nasıl kuyruk? Bu kızın neden burnu yok? Bu kızın ah aşkım. Yine buluştuk. Bu ne?
Masken nerede? Aa, maskeni çok iyi senden ama.
Ne haber? Çok güzelsin.
Takar mısın maskeni?
Hemen bakalım. Uhu. Yine harika, cici, çok şirin bir kombinli. Merve, beni özledin mi?
Evet çok.
Ben seni çok özledim.
Maskeni takar mısın önce?
Ya burası boş, sonra takacağım. <gasps> Merve.
Ay bebek. Ay annesinin suratı ne kadar tatlı.
Merve. Merve bir sürü.
Ay sevmeyelim, yola çıkarlar, bir sürü araba var.
Bir sürü. Merve çok tatlılar. Merdivene baksana, merdivene.
Gördüm gördüm.
Yine bir gün Merve ile caddede gezerken. <laughs> Merve caddede açılan e, dövmeciye tam bir seneden beri kafayı takmıştı. <laughs> Ve sonunda başardı. Daha doğrusu şimdi değil de daha geçen hafta mı yaptırdın sen dövmeni?
Ee, iki hafta oldu bence.
Ha. İki hafta önce yaptırmıştı ama tabii ki de beğenmediği e, yerler oldu. Kendisi mükemmeliyetçi olduğu için.
Evet.
<laughs> Ya böyle görseniz neyi beğenmediğini inanamazsınız.
Evet.
Ya bir milim bile değil. Ne olur o? Ya böyle cetvelde oluyor ya, bir santimi böyle milimlere bölüyorlar. Milimden de küçük.
Aynen aynen.
Fotoğrafımızı çekildik. Her zamanki gibi tatlımızı yedik. Şimdi yürüyüş zamanı. Spor ayakkabılarımız ayağımızda.
Evet.
Kaç kilometre yürüyelim Merve?
Beş.
Oh. <laughs> Tamam. Akıllı saatimi takmadım ama <laughs> göreceğiz artık.
Beş. Beş.
Bakalım mı Dardania'ya kadar gidelim? Bakalım açık mı Dardania? Tadilatlarmış ya.
Ha aynen. Haftaya yeriz olmadı açıkçası.
Olur. O zaman haftaya erken bulsam ki şey, yemeğimizi yiyelim, sonra tatlımızı yiyelim.
Aynen. Evet öyle.
Görüşürüz.
Selam. Bugün şimdi e, sonbahar trendleri videosu çekeceğim. E, ve bunların hepsini daha önce araştırma yaptım. Araştırmalarımı nasıl yapıyorum? Pantone'a ilk önce giriyorum ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir sonbahar moda renkleri neler? İlk önce oradan başlıyorum. Ondan sonra bu sene yapılan ve baharda yapılmış olan Fashion Week'leri gözden geçiriyorum. Hangi markalar neler yapmış. Sonra moda dergilerine bakıyorum ve tabii ki Pinterest'ten ilham alıyorum. Ve her zaman olduğu gibi bunların şimdi hepsini birleştirip ilk önce şuraya sonbahara uygun olan tüm renkleri asacağım ve modelleri. Ondan sonra da kendi yaratıcılığımı kullanıp kombinlerimi oluşturacağım. Sonra da çekim zamanı. Yani aslında hepsini ayarladım ama sanki hala böyle bir eksik var gibi. Tam emin olamadım. O yüzden şimdi bir e, A V M'ye gidip yine bir şöyle son şeylere göz gezdireceğim. Bir de çok fazla aslında fikir aklıma geldi. O yüzden ikinci bir video daha yaparım diye düşünüyorum. Bu daha çok sonbahar trendleri, yani ne trend ne moda, ee, ona göre ona göre dolabımızı düzenleyelim. Tabii ilk önce bir kışlıkları bir çıkarmamız gerekiyor dolaplarımıza. Neyimiz var neyimiz yok görelim. Ondan sonra da neyimiz eksik karar veririz. Şimdi A V M'ye. Tada! Sonunda çekime hazırız. Işıklarımızı hazırladık. Hazırladık. Evet, gerçekten Bunu bir ekiple yapmayı çok isterdim. Hazırladım. Ben, ben yaptım. <laughs> Çok yoruldum. Setimizi kurduk. Saşa Hanım da eşlik ediyor. O zaman şimdi çekime hazır mıyız? Bugün iki bin yirmi sonbahar trendleri videosu çekeceğiz ve bu trendlerin hepsini birlikte işleyip aynı zamanda hem trendleri öğreneceğiz hem de hepsini denemeli bir şekilde size göstereceğim. Saşa tabii ki de orada asılı olan tüm kıyafetlerimden gidip en yeni ve en sevdiğimin kolunu parçaladı. Bildiğin delik açmış. Şimdi içeriye soktum çıkan iplikleri. Neyse ki girdi ama resmen bir yeri parçalamış. Bak hala burada dolanıyor. <laughs> Azarı yedi anneden. <laughs> Evet, bir yandan TikTok videosu da çekiyorum. Aynı anda üç iş. Sonunda şöyle olsun mu? Şimdi burada kalmıştık. Vur, vurduk, vurduk, vurduk. Birle, yok. Birleştirdik. Açıldık. Birleştirdik. Açıldık. Ha, aynen. Buradan geriye düşelim. Evet. Video bitti. Aslında video bitmedi. Benim daha hazırladığım şu <laughs> topukluları çıkartayım. Benim daha hazırladığım bir sürü bir sürü e, kıyafet kombin vardı. Ama videoyu yarıda bıraktım. Hem zaten çok uzun olacaktı. Hem ben yoruldum. Hem de izlerken siz yorulup yarıda bırakacaktınız. O yüzden en iyisi diğer videoya, ki zaten daha sonbahar yeni başladı. Ee, o yüzden devamını daha sonra çekeyim ki hem de böylelikle mağazalara yeni ürünler, yeni kıyafetler gelsin ve ben de daha rahat yeni şeylerle çekeyim. Çünkü mesela yani her yerde lacivert ve mavi aradım ama hiçbir yerde yoktu. Huh, ama bu sefer bu kombi videosunda çok daha iyi ve enerjiktim. Nedenini bilmiyorum. Halbuki bir de mensim. Ama kendimi iyi hissediyorum. Bilmiyorum. Mutluyum. Şimdi size çok tatlı, küçük bir ufaklık göstermek istiyorum. Tanrım ya. Zaten bunu izleyerek, buna bakarak nasıl ya video çekebilirim ya? Ne? Bu nasıl bir pati? Bu nasıl kuyruk? Bu kızın neden burnu yok? Bu kızın, ah aşkım. Çok uykusu var. Bu kızın neden çenesi gözükmüyor? Neden bu kadar tüyü var? <laughs> Turan'ın yeni aldığı ceketini çaldım ve hiç giymedi. <laughs> Ben bunu hem kombinim için kullandım hem de TikTok videosu için kullandım. Bir de Reels videosu için kullandım ve şöyle bir fashion hack moda hilesi anlattım Reels'te, belki görmüşsünüzdür. Bu oversize ceketler hep böyle kolları, özellikle kocanızın, erkek arkadaşınızın, kardeşinizin ceketini çal- çalıyorsanız, ödünç alıyorsanız diyelim, çalmak yok. <laughs> Ödünç alıyorsanız kollar böyle büyük geliyor. Hatta bazı oversize ceketlerde de oluyor. Bunu kurtarmanın en güzel yolu saç lastik tokasını, lastiğini alıp böyle takıyorsunuz dirseğinize ve sonra hafifçe yukarı çekip ondan sonra da lastiği böyle üstteki tutamla kapatıyorsunuz. Tada! Bugün o kadar çalıştım ki gerçekten tükendim. Bir sürü öğrencim vardı FitInsane'den. Onların antrenmanlarını hazırladım tek tek. Sonra beslenme programlarını Doğukan hazırladı. Sonra YouTube'a video editlemiştim zaten dün, yüklendi. Onun İngilizce altyazılarını yazdım. Ve lütfen aranızda İngilizcesi iyi olanlar varsa her videonun altına bu dili kendi ana dilinize çevirmek için e, diye bir bölüm var. Yani sadece İngilizce değil, ekstra hangi dil biliyorsanız çevirmeme yardım ederseniz çok sevinirim. Çünkü bayağı iki saatimi falan aldı. Hatta ben vlog videolarını da çevirmek istiyorum. Vlogları da çevirmek istiyorum. Ama vloglar tabii daha uzun ve daha çok konuşma geçtiği için, gerçi bu videomda sürekli konuştum. O yüzden de e, bayağı uzun sürdü. Hatta çevirirken keşke bu kadar uzatmasaydım <laughs> dedim. Yani uzattığım bir şey yok da bu kadar da ayrıntıya girmeseydim iyi olurdu yani bence. Ve bugün cuma. It's Friday. Thanks God it's Friday.
Şimdilik bu kadar. Kombinlerden ya da trendlerden hangisi favoriniz, hangisi işte bu tam bu benim tarzım ya, iyi ki moda olduğunuz, oldu dediğiniz bir şey varsa aşağıya yazın. Bence bunların hepsi iyi ki moda oldu, hepsi benim tarzım. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın ve yanındaki zil tuşuna mutlaka tıklayın ki ben video paylaştığımda İmgoşka video paylaştı diye size bildirim düşsün. Böylelikle hiçbir videomu kaçırmamış olursunuz. Sizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.